Herkese merhaba arkadaşlar. Alanya'dan bir dalış gününde çekilen videolarımı sizlerle paylaşmak istedim. Burada papağan balığı gezdiğini görüyorum. İki tane çok iri boy. Ve otların arasına yatıyorum. En arkadaki iri boy papağan balığını gözüne kestiriyorum. En yakın olan olduğu için atışımı yapıyorum. Balığın omurgasına denk geliyor. Şiş burada düşüyor. Balığın pulu çok kalın olduğu için tamamen girmiyor. Bu yüzden ikinci kez zıpkını kurarken balığı gözden kaybediyorum. Maalesef gidiyor. Buradaki dalışımızda agaşon yaparak çağrı yapıyoruz. Etrafta birçok yemlik balık var ama çağrımıza kefalden başka bir balık gelmiyor maalesef. En önden gelen iri boy kefali alıyorum. İkinci dalışımızda hemen yan tarafında bir kefalin taş altına girdiğini gördüm. Ve beni fark etmeden yanına yaklaştım. Güzel bir atışla onu da alıyorum. Az ilerisinde tekrar kefal sürülerinin taş altına girdiğini görüyorum. Bu balık hiç beklemediğim bir anda kendisini gösteriyor ve onu da alıyoruz.
Biraz daha ileride döküntü taşların üzerinden tekrar kefal ve zarganaların geçtiğini görüyorum. Fakat buradaki kefaller sürekli taş altında geziyor. Yani gözüne kestirip bir tanesini alabildiysen alabiliyorsun. Diğer türlü şansın çok zor. Ve bir tanesi de bizim nasibimiz oluyor. Burada yine kefal beklerken agaçana yatıyorum. Önüme güzel bir sargoz çıkıyor. Boyutu gayet iyi. Güzel bir boyut olduğu için onu da alıyorum. Şu anki daldığımız merada aşağıdaki aslan balıklarla uğraşırken birkaç dalış öncesinde kamera kaydını açmadan dalış yapmıştık. Ben çıktıktan sonra badim Ali abi, Ali Manavoğlu, buradan ona selam olsun. O dalış yaptığı esnada bir köpek balığı yaklaştı yanına. 1-1,5 metre boyutunda bir köpek balığı. Cinsini tam bilemediğimiz için yani bir şey diyemiyorum ama biraz ürkmüştük açıkçası. Ve dönerken de bu geridayı alıp dönme kararı almıştık. Yol üstünde nasibimizde bu da varmış. Ve en son avımız yol üstünden bir tane iri bir aslan balığı oluyor. Fakat aslan balığını atış yaptığım zaman şiş kafasını delip geçiyor ve şiş boşa çıkıyor. Balığı yukarıya çıkarmak biraz zor. Birazdan göreceksiniz zehirli yüzgeçlerini.
Bu sırada şişle biraz düzeltmeye çalışmıştım fakat balık sönmüş. Balığın hareketsiz olduğunu fark ettim. Bu yüzden kuyruğundan tutup biraz çekiyorum. Gördüğünüz gibi zehirli dikenlerinin hala aktif bir şekilde kendisini koruma amaçlı ölü olsa bile dikenler hala dik bir şekilde duruyor. Ve makas yoluyla bunları temizliyorum. Bu balığın tadı muazzam. Bilmeyenler için söylüyorum, her zaman avlayıp tüketebilirsiniz. Hem ekosisteme bir katkınız olmuş olur hem de lezzetli bir balık yemiş olursunuz. Herkese sağlıklı dalışlar dilerim. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Alanya'dan herkese selam olsun.